Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerimizin 42. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızda şu anda 2 adet futbol topu çekilişimiz var. Bu futbol topları kazanan kişinin istediği renk ve modelde olacak. Ortaya da bir iddia atmıştık. Eğer ki çekilişimizin açıklanacağı tarih, yani 10 Ağustos'a kadar 32.000 aboneyi geçersek hediyelerimize ikişer tane vereceğiz. Çekilişimize katılmak için videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Ayrıca video içerisinde sorduğumuz soruları da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan haberlerimize geçebiliriz. Videoya geçmeden önce size bir soru soracağım. Bir futbolcu olsaydınız hangisini seçerdiniz? Tuttuğunuz takımın forması altında 3 Şampiyonlar Ligi kupası kazanmak mı? Yoksa ülke milli takımınızın forması altında bir kere olsun Dünya Kupası kazanmak mı? Cevaplarınızı mutlaka yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar, sizlere bir kanal önerisinde bulunacağım. Serhat Hergüner'in kanalında birçok futbol içeriği var. Ayrıca kanalında çok güzel bir milli takım forması ve Nike krampon çekilişi yapıyor. Bu kanalla kardeş kanal olduğumuzu bilmenizi isterim. 5000 aboneye ulaşınca da 4 büyüklerin yeni sezon formasını çekilişle verecek. İ butonundan veya açıklama kısmındaki linkten kanala abone olmayı unutmayın. Borussia Dortmund'da güzel performanslara imza attıktan sonra anlamsız bir şekilde Arsenal'e giden ve orada iyi iş çıkarsa bile gölgede kalan Pierre-Emerick Aubameyang için devler sıraya geçti. Auba'nın peşindeki ciddi olan takımlar şu anda Barcelona ve Inter. Bir girişimde bulunmayı düşünen ancak şimdilik izleyen takım da Juventus. Barcelona'ya düşünülme sebebi Suarez'in artık düşüşe geçmesi. Inter'e düşünülme sebebi de Lautaro Martinez'in satılma ihtimali. Aubameyang da muhtemelen Arsenal'e giderek yaptığı hatanın farkında. O yüzden hatasından dönmeye çalışıyor. Mesut Özil'in menajeri Mesut'un geleceğine dair şu açıklamaları yaptı. Mesut Özil'in takımı 2021 yılı yazına kadar değişeceğini sanmıyorum. Zaten Arsenal kulübüyle sözleşmesi bulunuyor. Herhangi bir değişiklik yok. Bu yüzden Arsenal'de kalacak. Takımdan ayrılması durumunda Türkiye'nin de seçenekler arasında olduğunu düşünüyorum. Amerika, Asya ve Türkiye'den bir takıma elbette gidebilir. Dame N'Doye, Başakşehir'in UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi olan Kopenhag'da önemli oyunculardan biriydi. 5 Ağustos günü oynanacak maçtan önce sözleşmesi bittiği için takımdan ayrıldı. Başakşehir ayrıca Alanyaspor'dan Junior Fernandes'le ilgileniyor. 32 yaşındaki oyuncu bu sezon Süper Lig'de 9 gol 7 asistle oynamıştı. Sözleşmesi bittiği için bonservissiz olarak gidecek. Leipzig takımı transfer gözdesi olan stoper oyuncusu Dayot Upamecano'nun sözleşmesini 2 yıl daha uzattı. Fransız oyuncu 21 yaşında olmasına rağmen 45 milyon euro piyasa bedeli bulunuyor. En fazla bir yıla dünyanın en iyi takımlarında forma giyecek potansiyele sahip olacaktır.
Milli oyuncumuz Kaan Ayhan'ın adı Türk kulüpleriyle anılıyordu. Ancak kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği için Sassuolo'dan gelen teklifi kabul etti ve 4 yıllık imza için bekliyor. Yaşı biraz daha genç olsa yeni bir Merih Demiral olabilirdi. Çok çalışırsa belki yine de olabilir. Badou Ndiaye'nin kiralık sözleşmesi bitti. Bu yüzden defansif bir orta saha aranıyor. Beşiktaş'ta iyi performans gösteren Muhammed Elneny de transfer hedeflerinden biri olarak eklendi. Kiralık kontratı bittiği için Arsenal'e dönen Elneny, Beşiktaş'ta yıllık 1,5 milyon euro kazanıyordu. Bu ücreti biraz daha düşürürse Trabzonspor daha ciddi şekilde yaklaşacak. Teknik direktör olarak Abdullah Avcı ile anlaşılmaya yakındı. Sözleşme detayları görüşülüyordu. Ancak Abdullah Avcı ve ekibi Trabzonspor'dan senelik 10 milyon Türk lirası talep etti. Trabzonspor yönetimi de bu ücreti çok fazla buldu. Gelecek sezon için şu anda takımın başında olan Eddie Newton'la yola devam edilebilir. Eddie Newton'ın eksik olan yanı şu anda bir takımın başında çok maça çıkmamış olması. Eğer ki şampiyonluk hedefleniyorsa Trabzonspor'un başına daha tecrübeli bir hoca getirilebilir. Roma kulübü Alexander Sörloth'un kiralık anlaşmasını Trabzonspor'un ödemesini istiyor. Daha sonra da Sörloth için 20 milyon euroluk bir teklif yapacaklar. 24 yaşındaki Norveçli golcü bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilseydi çok çok iyi fiyatlara gidebilirdi. Ama ne yazık ki Trabzonspor şu an cezalı durumda. Trabzonspor'un ceza almasının kesinleşmesinin ardından Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme turundan katılacak. İkinci turdaki muhtemel rakipleri de şu anlık Yunanistan'dan PAOK, Hollanda'dan AZ Alkmaar ve Hırvatistan'dan Lokomotiv Zagreb. Kolay bir eşleşme olmasa da Beşiktaş hazır gittiği takdirde bu takımları kolayca geçebilir. Alanya'dan Wellington'la Fabrice Nsakala transferleri tamamlanıyor. Nsakala yıllık 800 bin euro garanti ücret alacak. Wellington'ın ücreti de 850 bin euro. Forvet olarak da Cisse ile anlaşılmak isteniyor. Ancak Erol Bulut'un Fenerbahçe'ye gitmesinin ardından pürüzler ortaya çıktı. Forvet transferinde pürüz oluştuğu için de Beşiktaş rotasını Sandro Wagner'e çevirebilir. 32 yaşındaki Alman forvet 2018 yılında Bayern Münih'ten Çin ekibi Teda'ya transfer olmuştu. Ancak sözleşmesi bittiği için şu anda bonservissiz. 1.94 boyundaki oyuncu Beşiktaş'ın orta açarak gol bulma yollarında etkili olabilir. Sözleşmesi de olmadığı için ücretsiz bir şekilde gelecek. Eski golcü Cenk Tosun'un da kiralanması için tüm şartlar zorlanabilir. Sergen Hoca Cenk Tosun'u yeniden Beşiktaş forması altında görmeyi çok istiyor. Everton kulübü de göndermeye sıcak bakıyor. Ancak Everton'ın şartı oyuncunun tüm maaşının karşılanması. Eğer ki Beşiktaş Cenk Tosun'un şartlarını karşılayabilirse transfer gerçekleşebilir. Galatasaray'dan Mario Lemina'nın da transferi olabilir. Galatasaray'la kiralık sözleşmesi sona eren oyuncunun menajeri Lemina'yı Beşiktaş'a önerdi.
Oyuncu normalde geçen yaz Beşiktaş'a önerilmişti. Ancak Abdullah Avcı bu transferi veto etmişti. Çünkü Lemina'nın karın kasında bir problemi bulunuyor ve sürekli olarak sakatlanabiliyor. Bu sezon Galatasaray'da toplamda 19 maçı bu sakatlığı yüzünden kaçırmıştı. Forvet arayışlarında olan Fenerbahçe, Eintracht Frankfurt forması giyen Hollandalı Bas Dost için devreye girdi. 24 maçta 8 gol 2 asistle oynayan oyuncunun her ne kadar haberi çıksa da ben transferinin olabileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü Bas Dost, Frankfurt'a geçen yaz 7 milyon euro bonservis bedeli ödenerek katılmıştı. Frankfurt ekibi bu parayı çöpe atmak istemeyecektir. Erol Bulut'la beraber Alanyaspor'dan stoper olan Steven Caulker da gelebilir. 28 yaşındaki sağ stoper oyuncusu bu sezon Süper Lig'de 29 maça çıktı ve Alanyaspor'un başarısında pay sahiplerinden biri oldu. Stoper için Caulker olmazsa bile Göztepe'den Alpaslan Öztürk'e imza attırılabilir. Golcü stoper bu sezon Süper Lig'de 7 gol attı. Transferi konusunda anlaşma muhtemelen takasla sağlanacaktır. Vedat Muriç için Laziolu yetkililer transfer görüşmesine gelecek. Lazio kulübü takas usulüyle transferi bitirmek istiyor. Ama şu anda kimi verecekleri belli değil. Fenerbahçe'ye en uygun ismin Felipe Caicedo olduğu söyleniyor. Fenerbahçe'de büyük umutlarla transfer edilen Miha Zajc için komşu Yunanistan'dan teklif geldi. Valbuena'nın da formasını giydiği Olympiakos kulübü Zajc için 2,5-3 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. 26 yaşındaki oyuncu Empoli kulübünden 3,5 milyon euro bonservis bedeli ödenerek transfer edilmişti. Geldikten sonra çok süre alamadı. Bu yüzden değerinin biraz olsun düşmesi normaldir. Sağ bek için Murat Sağlam şu anda Fenerbahçe'nin istediği seviyede değil. Bu yüzden Gökhan Gönül'le sözleşme imzalanıldıktan sonra yerine Burak Kapacak'ın alınması bekleniyor. İlk teklif Barış Alıcı ve bir genç oyuncuyla takas edilmesi yönünde iletildi. Ancak Bursaspor Kulübü bu teklifi reddetti. Kulübün nakit paraya ihtiyacı olduğu için transferi takasla gerçekleştirmek istemiyor. Trabzonspor'dan Filip Novak'ın da 3 Ağustos'ta sözleşmesi bitiyor ve sözleşmesini hala yenilemedi. Medyada olan Fenerbahçe haberleri de artıyor. Novak için sözleşme detayları şöyle olacak. Yıllık 1,5 milyon euro net ücret ve 500 bin euro da imza parası. Bu sezon 10 gol atan Novak için bu para gayet normal bir ücret. Galatasaray'da kale için Silviu Lung'un adı geçiyor. Kayseri ile küme düşmesine rağmen ligin en çok kurtarış yapan kalecisi. Galatasaray 31 yaşındaki kaleciyi almak istiyor. Ama Lung belki de Muslera iyileştikten sonra yedek beklemek istemeyeceği için Galatasaray'a gelmeyebilir. Forvet olarak İsrailli Shon Weissman'ın haberini yapmıştık. İsrail oyuncunun arkadaşları transferi üzerine şu yorumu yaptılar. Weissman dindar biri. Galatasaray'ı düşünmesinin ana nedenlerinden biri İstanbul'un bu anlamda onun tüm ihtiyaçlarını karşılayacak olması. Umarım bu transfer gerçekleşir.
24 yaşındaki Weissman 31 maçta 30 gol ve 7 asistle sezonu tamamlamıştı. Takımdan da Belhanda ve Falcao'nun satılması bekleniyor. Bu sayede gelecek bonservis bedeliyle sağlam ve iyi oyuncular alma düşüncesinde olan Galatasaray için Fotomaç gazetesinde Mario Mandzukic ve Mario Götze haberleri yazıldı. İki yaşlı oyuncu satıldıktan sonra yerine iki yaşlı oyuncunun alınması biraz sürpriz olabilir. Mario Götze de Mandzukic de şu anda bonservissiz olarak gelebilir. İki oyuncunun da kulübüyle olan sözleşmeleri bitti. Maicon resmi olarak satıldı. 8 milyon euro bedelle alınan stoper Al Nassr'a 1,5 milyon euroya satıldığı için taraftarlardan tepki çekti. Ryan Donk için de Kulüp Brugge takımı devreye girdi. 3 Ağustos itibariyle sözleşmesi bitecek oyuncu henüz Galatasaray'ın %50'lik maaş indirimi teklifine cevap vermedi. Belçika ekibi Bruges'un devreye girmesinin ardından Galatasaray'a veda edebileceği konuşuluyor. Karagümrük'le 2 senede 2 kere lig yükselen Fatih Kuruçuk şu anda 22 yaşında. Bu sezon PTT 1. Lig'de de iyi performans göstermişti ve dev takımların listesine girdi. Genç ve Türk oyuncu olduğu için Galatasaray'ın hedefi olmayı başardı. Bu transferde mutlu sona ulaşılırsa iyi olur. Çünkü Fatih Kuruçuk'a şimdiden Avrupa kulüpleri de talip durumda. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.